Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bugün e, kurbanı olan, adı olan e, kurban kesecek arkadaşlarımın e, kurbanları kabul olsun inşallah diyorum. Ben yine tabii ki de kolektifin ve bütünün hayrına olsun diye niyetlendim, fincanımı yorumlayacağım. Daha nice bayramlara erelim diyorum. Hepinizin bayramı e, kutlu olsun dedikten sonra şimdi yüreğinizdekine odaklanın. Ben kolektifin hayrına, bütünün hayrına olsun inşallah dediğim için de bütün pozitif enerjimle kapattım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi size gösteriyor olacağım. Ne güzel bir iç kabarmasıdır bu. Patladı artık gidiyor. Tamam, iki kişiye küstüm ben. E bundan sonra da olanlar artık zaten e, bayır aşağı. Ne demek istedim? Şöyle ki bayır yukarıya çıkmak zordur ama bayır aşağı hızlı hızlı inersin. Yani sen zorluğu atlatmışsın, bundan sonrası işlerin kolay. Emeklerini vermişsin, bundan sonrası temiz. İşte şunu uğraşmışsın, bundan sonrası kolay diyebileceğim bir durumdur söyleyeyim. Şimdi hali hazırda ciddi olarak karışık e, konuşmalı, bazen mantıkla duyguların karıştığı, bazen de böyle ah ne yapacağım ben deyip kaça bölünsem ki dediğiniz e, bir durum var. Sadece bir konuda kendinizi suçladığınızı gördüm. Adam asmaca var ve kendiniz oradasınız ama kendi kendinize asmışsınız gibi bir görsel var. Bu da duygusal anlamda insanların sizin zaafınızı ele geçirmişler de yani kullandırtmışsınız kendinizi gibi düşünebilirsiniz. Sanki böyle ah ben ne yapacağım diyorsunuz ve bu anlamda e, aslında yine iyi niyetinizden kayıp olmuş. Bu ne kadar sürekli düşecek, ben atıyorum o gidiyor falan, tutalım bakalım. Yok durası. Çünkü içiniz kıpır kıpır. Özellikle iki kişiyle alakalı. Aslında şuraya gelsem yeri. Çünkü son ne olmuşsa son on beş yirmi gündür olmuş. Bak iki haber gelmiş. İki insanla konuşuyorsunuz. İki tane haberi almışsınız ve bundan sonra artık benden dolayı değilmiş meğerse deyip belki de gerçeklerle yüzleşme zamanıymış diyebilirim. E, sıkıntılı bir yirmi günü geride bırakmışsınız. Özellikle aldığınız karar çok net. Ben diyorsunuz yükümü aldım. Buradaki insanlarla artık kavgamı yaptım. Patrona kadar gittim. E, ne bileyim işte artık hani resmi e, kurumlara kadar e, vardım. Artık yapabileceklerim benim sınırlı. Yani aslında şunu söylüyor. E, sizin hayatınızda gerçekten e, şey varmış. Bir kere şunu söyleyebilirim. E, orası S harfi var. Böyle ne yapmış biliyor musunuz? Bakın şöyle bir tehlike gördüm de. Böyle kendisi dememiş, kendisi girişmemiş. Hani şey gibi örnek vereyim. E, Türk Türk hikayelerinde var. Biz Türk'üz, kültürümüzde var. Hani böyle sanki kayınvalide oğlunu doldurmuş doldurmuş da gelinin üstüne salmış. Orada da kayınvalide yok, haberi yokmuş gibi davranıyor ama oğlan çok sinirli gibi düşünün. Birisi önünüze attığı insanı arkada dolduruyor. Yani arkada dolduruyor resmen. Ee, şöyle ki bu arkada dolduruyor dediğim kişi, siz Allah'tan farkındasınız. Zaten o yüzden çok net bir şekilde teslim olmamışsınız. Şurada iki kişi kafa kafaya veriyorsunuz. Neler yapabilirim diye bir plan kuruyorsunuz. Siz önden göğüsleyerek çekiyorsunuz. Arkanızdaki insan belinizden desteklemiş, itiyor. Siz bir engeli, bir hendeyi aşmışsınız. Zaten artık bayram sonrasında rahatladım diyeceğiniz bir süreç. Şimdi bugün e, bir hafta diyorum ki bayramdasınız. Tamam, artık hiçbir şey resmi kurumlarca da hiçbir şeyin yapılmadığı bir süreç, evet. Ama şu kadarını söyleyebilirim ben size. Ödülleriniz resmen tatravalide iki kişi bir tarafta, bir kişi bir tarafta, dengeler öyle bir sağlanmış ki balık resmen balıklama gelmiş, balık çakılmış masanıza. Bir masa var, masada üç kişi konuşuyorsunuz. Özellikle ister bayramda konuştuğunuz üç kişi olsun, ister bayramdan sonra ki süreçte konuşacağınız üç kişi olsun. Ama her şekilde siz bu üçlüyle konuşursunuz arkadaşlar. Ve bu üçlüyle konuştuktan sonra da özellikle şurada bak nasıl almışsın paranı. Para diyorum çünkü batık para gibi vermiş. Para dedim işi hayatıyla alakalı olabilir, mirasla ilgili olabilir, hakkını yiyen insanlar olabilir. Bir paranı değersizleştirmiş olabilirsin. Batık para olarak çıkmış ama dengeleri sağladığında, insanlara anlattığında e, çok güzel desteklerle karşılaşıyorsun. Yani e, şöyle düşünebilirsin o yüzden. Eğer ki bu bir miras durumu söz konusuysa e, alırsın paranı. Yani sen orada insanları, gerekirse bana zarar veren kişileri hayatımdan çıkartabilirim ama hakkımı da yedirttirmem dediğim bir süreç olarak görünüyor arkadaşlar. Bir bumerang var. Bu bumerang bazen belki de bir süredir uğraştığınız için başa sar getir, başa sar döndür, başa sar. Aa, bu fincan durmuyor. Fark ettiniz mi? Yine yıkılıyordu.
E harfindeki birileri gelir sizden özür diler. Diler tabii. Şuraya bakın. İki tane insan var. Siz böyle paranızı almışsınız. Artık insanlar hayatınızdan silin. Şey, ben zaten yardım edecektim ama vardır öyle bahaneler. Bir kart seçeceğim ya. Hakkını yemişler. Millet izlemiş. Sen hakkını almışsın. Ama bak bu kartın en sevdiğim tarafı nedir biliyor musunuz? Şey, hmm, geçici zafer. Bu senin ayak oyunlarıyla almış paranı, pulunu, hakkını çalmış. Bak sinsi sinsi bakıyor. İyi ama eğer ki senden yapılan ilahi adalet, en sevdiğim. Yani çünkü geçici. Sen zaferini kutla bakalım. İlahi adalet ayağını bir dolanacak. Bak nasıl o insanların ayağından aldığın, elinden aldığın rızıkları senin ayağına iki yakan bir araya gelmeyecek. Şimdi şöyle. Ee, burada da iki tane insan işte gelmiş. Tam da bu konuyla ilgili. Siz de şey diyorsunuz. E ben zor durumdayken sen niye bana yardım etmedin? Ben orada tek başıma mücadele ederken senin şimdi mi geldi aklına bu paradan bizim de hakkımız var mı demek gibi. Yani iş yerinde bir e, riski almamak için istifa, ama şöyle yapalım. E, kovulmamak riskini almamış, kovulma riskini almamış. E, demiş ki ben şey yapacağım ya, e, sen halledersin. Halletmişsin, çözmüşsün. Aa, ama bak ben de faydalanabilir miyim? Yani insanın o an iç şeytanı diyor ki veremem. Ha, siz ne yapacaksınız? Vereceksiniz. Yani o yüzden sizin böyle iyi niyetinizden sömürülmüş bir insanken iyi niyetinizden de sömürülmeye devam eder misiniz? Yani en azından bu kişiye cezayı siz vermeyeceksiniz. Onu görüyorum. Bir iki kişi seviniyor. Arkadaşlar iki kişi var ortanızda duran şey gibi böyle, ay benim çocuğum konuştu, vay benim yavrum yürüdü. Sanki böyle iki tane beslediğiniz bir tane şey olsun bu. Ee, çiçek örneği verelim. Tohum, tohum yani. Tohumlarınızı resmen tohum. Ve arkadaşlar iki kişi böyle çak yapacaksınız. Çak yapıyorsunuz ya. Daha bunun ötesi yok. Yani e, oh be diyeceğiniz zaman dilimi. Peki ne zaman Buket Hanım? Ağustos'un onu gibi falan. Özellikle Temmuz'u da böyle bu insanların sizin çevrenizde bitmeye çalışacağını görüyorum. Yani şey, ben geldim, bana yardım var mı? Şeytan diyor ki yok de. Yok yok, bu durmayacak burada. Bak bunun da bir enerjisi var. Bu ara tartıştığınız birileri var. Fikir çatışması mı alıyorsunuz, yapıyorsunuz? Bu ara tartışıyorsunuz demektir bu yani. Neyse ki Ağustos'un onu gibi on beşi gibi gerçekten iki kişiyi ortanıza almışsınız. Sanki beyaz bir tablo çizmişsiniz de o tabloda böyle oh be rahatladım, bak görüyor musun ne güzeldi der gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim açıkçası. Ee, şöyle ki Ee, Temmuz, Ağustos. Ağustos ayında S harfindeki bir kişinin sanki böyle hani kocaman bir ejderha hayal edin. Ejderhanın kanatlarına siz e, oturmuşsunuz da sizi alıp başka bir diyara götürüyor gibi. Taşınmak mı istiyorsunuz bilmiyorum. Ama e, buralardan gitmek istiyorum dediğiniz bir enerji varsa bile evet, birisinin yardımıyla beraber uçup gitmek gibi görsel gördüm. Havalara mı uçacaksınız acaba? İnşallah dilekleriniz her neyse gerçekleşsin elbette ki. İnanın havalara mı uçarsınız? E, var olduğunuz şehri mi terk edersiniz bilmem. Bak, insanları siliyorsunuz hayatınızdan. Çok haklı olarak siliyorsunuz. E, bu da sizin zaten yıllardır mücadele ettiğiniz amca meselesi, dayı meselesi, teyze meselesi, miras meselesi, iki kardeş arası falan filan diye devam ettirebiliriz tabii ki de ama yüreğinizde yaraymış. Bak gittikçe de çöktü, bitti, gitti diyeceksiniz. Tıkanıklığı görüyor musunuz? İşte Ağustos itibariyle artık hiçbir şey kalmaz. Zaten e, bu Temmuz'un e, Temmuz ayında o iki kişi gelip hiç çiğ çiğ hiçbir şey yapmamış, hiçbir şey olmamış. Sanki sizin o zor günlerinize hiç şahit olmamış gibi ben de geleyim mi diyecek ya. Siz orada zaten tavrınızı çok net belli edeceksiniz şeklinde görünüyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben şöyle söyleyeceğim. Bir dağ var e, ve hayat mücadelelerle dolu. Bu dağı önce güzel günler, sonra biraz mücadele. Sonra belki de yaptığınız işin potansiyeli, yani temposu budur bilmiyorum. Biraz yavaş, biraz hızlı, biraz mücadeleci, biraz bayır aşağı, biraz bayır yukarı, öyle diyelim. E, o yüzden de sizin böyle özellikle mesela Ağustos sonrasında e, bir hedefe yükseldiğinizi, hedef için mücadele ettiğinizi, sağlı sollu iki kişi olarak çıkmışsınız. Sanki size bir kota konulmuş. Bu kotayı Ağustos için çok çabalayarak e, elde eder misiniz? Evet. Geçer misiniz? Evet. Rahatlayacak mısınız? Evet. Evinizin ortası, hanenizin içi dediğim alanda da geçmişle gelecek arasına bakıp duran, taraf özellikle işle aile arasında sıkışıp hissettiğini düşünen, sıkıştım ben burada ya, her tarafı idare ediyorum dediğiniz bir döngünün sonuna geliyorsunuz. O yüzden özellikle tıkanık dediğim şu alan zaten insanları geride bırakacak. Aslında yardım etmeyen kişiler sonrasında size gelip ben geldim diyenlere de tavrınızı, çizginizi net koyacakmışsınız gibi bir görselde var. Anten var, anten çekiyor gibi çıkmış. Sizin e, hanenizde artık siz mi yönetiyorsunuz? Bütün her şeyden siz mi haberdarsınız? Bütün olayları siz mi çözdünüz? Hani bunu artık ne dersiniz bilemem ama neticede şöyle bir görsel var. Senin hayatında e, her şeyi çekiyorsun yani. <laughs> Çekerden kastım e, hani anteni düzeltirdik, bütün ekranlar gelirdi ya misali. Siz orada bütün her şeye hakimsiniz artık. Siz yönetiyorsunuz. Haksızlığa uğradığınız konuda yönetici komutan siz olmuşsunuz. İnsanlar da gayet de saygı duyuyorlar. Evlilik hayatıyla alakalı ben bir aile bütünlüğü görüyorum. Ve bu aile bütünlüğünün bir hedef için gerçekten ileriye ilerlediğini görüyorum. Bana kalsa burada çocuklar da söz konusu. E, o yüzden ben şey diyebilirim. Aşk hayatınızda bir iki, yani iki kişinin çok net olduğu kesin de İki çocuk mu var? Önce bu ikili balık için bir şey yapmaya çalışmış. Balık var burada. Gelen balık geliyor. Siz önden gidiyorsunuz. Arkanızdan balık sizi takip ediyor. Yani aslında şeydir. Dertlerini yaşarsın. Başka bir yere gidersin. İyi ama o dertler zaten seninle gelmeye devam eder. İşte bu da kısmet. Bu rızık senin. Uzaksa gelecek, ufaksa büyüyecek derler ya evleneceğin kaderinle alakalı olarak. O yüzden arkadaşlar burada size doğru gelen bir e, rızık söz konusu. Aile bütünlüğünüzün huzuru söz konusu. İnat etmişsiniz. Ciddi anlamda ben bu dağı tırmanacağım diyorsunuz. Kafanızı koyduğunu yapan bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Dediğim dedik dediğiniz için de inan çıkan neyse bu sistem tamamen düzlük olana kadar belki de ittirmeye devam edeceksiniz. Çünkü yine bir dağa çıkıyorsunuz ama sonrası temiz. Dedik ya iniş çıkışlar olabilir ama inatçısınız ya, çözeceksiniz. Hane içerisindeki çok güzel bir başlangıç var. Aa ben de gelebilir miyim diyene olmaz sen kazana düştün desen olur gerçekten. <laughs> Ama yardım etmemiş şimdi. Eder tabii, ister tabii. Sizin hayatınız özenir tabii. Evlilikle alakalı evli mutlu çocuklu mu diyeyim? Üç kişilik ortaklık mı diyeyim? Üçünüzün kutladığı bir şey mi var diyeyim? Çocuklar da var demiştim zaten. İki çocuk olabilir elbette ki. Ama anne baba evlatken sevdiklerinizin de desteği olabilir elbette ki orada. Ama balık siz gidiyorsunuz. Balık arkanızdan geliyor. Diyeceksiniz ki ben zaten yeni evleneceğim. O zaman sen, eşin ve yanındaki balık. Üç kişi, üçünüzün çok sevindiği ya da bu üçlü bir aile diyebiliriz. Ama sonuç olarak hanenizin önünüzün temiz olduğu bir sürece doğru ilerliyor olduğunuzu biliniz. Önünüz açılıyor. Ben sevdim enerjiyi. Bazı falları keşke ben de niyetlenseydim dediklerimden oldu açıkçası. Tabii ki de şimdilik benden bu kadar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Sabah akşam bakımlarıma enerjiniz ve sayenizde devam edebiliyorum. Teşekkürün en büyüğü o yüzden sizlerin. Ve de şunu söylemeden edemeyeceğim. Kesinlikle arkadaşlar ben e, sizin hayatınızdaki canınızı yakan kişiler kimler olursa olsun er geç tecelli edeceği için ilahi adalete teslim edin diyorum. Beddua ile kendinizi zehirleyip duyma, durmayın. Her gün beddua etmek, her gün o kişiye öfkelenmek sizin bakış açınızı da negatifleştireceği için ya sabır, er geç tecelli edecek. Yapanın yanına kar falan kalmıyor. O öyle sanıyor, vah garibim. Sen teslim ol ilahi adalete, dersini al, umudunu yitirme. Kapandı mı kapın elbette ki vardır bir sebebi. Yenisi açılacaktır da ondandır. O sebeple şunu söyleyebilirim ben. Ee, bir kere er geç tecelli edecek, evet. Ve er geç e, bunun da üstesinden geleceksin. Geçmiştekilerin çünkü üstesinden gelen bizzat sendin. Şimdi sağlığın yerindeyse bunu da çözeceksin. Yeter ki Rabbim sağlıklı sınamasın bizleri ve sevdiklerimizi diyorum. Ee, bu günlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.